Ankara'nın büklüm büklüm
Bağları da yolları
ne zaman sarhoş oldum da
kaldıra...
Selam arkadaşlar, gün intikam günü. Esra'ya annemle beraber efsane bir şaka hazırladık. Sanırım bu şakadan sonra Esra bir daha çöp atmaya gidemeyecek. Aklını alacağım kızım. Oynat bakalım.
Esra! Efendim? Anneciğim gel şu çöpü atalım, yardım et bana.
Anne bu ne çöp
Öyle de böyle.
Dondurma.
Şey kakao yok muydu ya?
Yok, kalmamış ki.
Tamam, bu da güzele benziyor bakayım. Vanilya değil mi?
Hı hı. Ne oldu?
Abi bu ne? Bu ne abi, senden diş macunu mu al, köpük koydum buna ya. Bu ne?
Dondurma.
Bu nasıl dondurma abi?
Dondurma. Ye.
Ya bir dur ya, midem bulandı Allah aşkına bir dur ya, bir dur. Ya Serra bir dur ya, bak dökecek üstüme Serra dur ya. Sen...
Bu nasıl pasta lan?
Merak, merak ediyorum tadını beğenecek mi? Evet. Bir bak tadına.
Hı?
Bir bak tadına. İlk yorumunu bekliyorum.
Nasıl ya? Sallanıyor bu.
Dedim ya ilk defa denedim.
Allah Allah. Sen... Ulan sanki korkuyorum. Bunda da bir şey çıkacak diye korkuyorum. Yoksa...
Pastadan ne çıkacak saçmalama.
Ne bileyim, sen yaparsın.
Hadi Mire de vereceğim daha.
Nasıl keseceğiz bunu?
Ne? <laughs> Pasta nasıl kesilir?
Ya ne bileyim. Ya git.
Şimdi TikTok'ta bir tanesi. Aa! <laughs> Sihirbazlık gördüm, tamam mı?
Ne şey ben? Ya önce bir tarif etsene orayı baş, baştan mı lan?
Ben... Hayır, sen benim dediklerimi diyeceksin suya.
Hı.
Ben harf söyleyeceğim, sen harf söyleyeceksin.
Hı.
Ben harf söyleyeceğim, sen harf söyleyeceksin, tamam mı? Sessiz harflerden.
Hı. Sessiz ben ne bileyim ben söylerim.
A.
E.
A diyeceksin.
A.
E.
E.
A.
A.
Şöyle gel tamam kafanı versin gerizekalı.
Vallahi ben atmadım lan, Recep attı lan Yusuf lan.
Şu peçete istiyor herhalde şunu. Tüpün yanından baksana bir, tüpün yanından. Şurada küçük tüpün yanında olması lazım.
Aa, kağıt, tuvalet kağıdı, tuvalet.
Tüpün yanı. Nerede? Tüpün yanında olması lazım.
O ne Allah belanı?
Ne o? Ne o? Sıçtı mı lan artık? Ağzından çıktı kadın.
<laughs> No, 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 no.
Ne yapıyorsunuz lan? Bir şey oldu mu lan? Git lan lan! Sen ne yapıyorsun gerizekalı? Ya vallahi siz de takılan da kabahat oğlum ben.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok farklı bir kışkırtmayla karşınızdayım. Bu sefer annemi abimin üzerine salacağım. Elimde kartondan yaptığım bu şeyle şimdi izleyelim bakalım. Abicim senden çok özür diliyorum.
Anne Allah aşkına şu oğlunun yaptığına bir bak, bir gel de. Anne.
Ne oldu yine kız?
Ya bir bak ya. Anne insan değil bu ya.
Bu ne kız?
Ya anne yaptığına bak, insan değil bu var ya.
Senin Allah var ya bildiği gibi etsin. Sıçtı lan, sıçacak yer bulamadın mı?
Niye sıçtın?
O oranın hali ne? Ağzına sıçtıran seni. Bulamadın herhalde. Tüh.
Ne yaptı lan o?
Burada temizlikçi bir yok değil mi?
Ne yaptı o? Senin işin yok. Tövbe estağfurullah.
Lanet olsun sana. Geri zekalı. Gözüm korktu ya.
Yine senden diyor telefon. Olmaz.
Selin, sabah sabah ne içiyorsun sen ya?
Şaka zamanı. Eslem tuvalet kağıdı getirir misin? Bitmiş. İğrençsin.
Mal, ne yapıyorsunuz siz? Ya siz manyak mısınız ya? Allah Allah, bir sakalımı kesiyor, biri de kamerayı çekiyor. Bir şunu.
这是高手。哎呦我的妈！